Evet arkadaşlar, Erdinç Kotuk ben. Fen Bilimleri öğretmeniyim. Aynı zamanda eğitim danışmanı ve öğrenci koçluğu yapıyorum. 14 yıldır özel sektördeyim. Özel okullarda, özel dershanelerde çalıştım. LGS sürecinde size olabildiğince YouTube üzerinden yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle LGS sınavında öğrencilerin korktuğu bazı konular var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birinci olarak günlük çalışmanız çok önemli. Her gün, her dersten soru çözmeniz gerekiyor. Ve bunlardan tabii ki belirli bir sıralamada çözmeniz gerekiyor. Yani örnek veriyorum. Fen, Türkçe ve matematikten soru sayısı günlük minimum 30 civarında olması lazım. İnkılap, din ve İngilizceden de minimum 10-15 tane soru her gün çözmeniz gerekiyor. Bunları çözmeden düzgün bir nitelikli okulu kazanma şansınız çok zor. Ve hiçbir zaman erken deyip başlamamak lazım. Erteleme yapmamak lazım. Ben bunlara yarıncılar diyorum. Yarıncı olmamak lazım. Çünkü siz yarıncı olduğunuz takdirde yarın hemen gelecektir. Bir bakacaksınız ki yarın LGS sınavı gelmiş. O yüzden yarına bırakmadan, ertelemeden başlamamız gerekiyor. Bununla ilgili Fen Bilimleri dersinde 7 tane ünitemiz var. Bu 7 üniteyi ben size buradan olabildiğince 15 dakikalık videolarla konu konu anlatmaya çalışacağım. Eğer olur sizin benden isteğiniz olursa onu öne alıp o konuyu daha fazla, daha öncelikli anlatıp size o şekilde de yardımcı olabilirim. Bunları yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan bakıp müsait zamanda size bunları anlatıp buraya ekleyerek buradan beraberce çalışma sağlayabiliriz. Bu şekilde bir sistem yürütmeyi düşünüyorum. Olabildiğince yorumlardan ve bana ulaşanlardan anlamadığınız soruları çözmeye çalışacağım. Yarın öbür gün belki canlı yayın üzerinden de size destekçi olmaya çalışacağım. Anlamadığınız sorular olabilir, çözemediğiniz sorular olabilir, önerebileceğim denemeler olabilir. Bu konularda size olabildiğince dilimden ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışacağım. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bildirimleri açın ki yeni konu işlediğimde, oraya yüklediğimde size bildirim gelsin. Ve belki anlamadığınız bir konudur. Size yardımcı olabileceğim bir konudur. Burada olabildiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı olsun diyelim.